Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Car Well diye bir marka aldım. Bunu e, YouTube'da çok araştırdım. İnternet aleminde, ama bir türlü adamın oğlu çekip de böyle bir şey yapmamış. Şimdi biz de bunu yapacağız ve hep birlikte deneyeceğiz. Gördüğünüz tezgah bu e, yanlışlıkla boyanmış bir tezgahtır. Şimdi bunu sürüp inşallah Car Well boya sökücüyü kullanarak hep birlikte sonuçlarını göreceğiz. Hani bilmeyen arkadaşlar varsa şeydir yani. Alsın. Ben bunu internetten yetmiş beş T L'ye aldım. Fırsat ürünü olarak, normalde yüz elli falan herhalde. Ekonomikten dolayı. Şimdi az bir şey videomuzu kapatacağım. Şöyle bir kabımı kaşığımı ayarladıktan sonra şöyle bir tezgahımızı üzerine süreceğiz. Beklemede kalın lütfen. Evet arkadaşlar, sürdük. Şu anda bak iki dakika olmadı. Görüyorsunuz kabarmaya başladı. Şurada boyalar biraz daha bak. Burada boyalar biraz kalın olduğu için biraz daha beklemek gerekiyor. Ama bakın şu anda görüyorsunuz değil mi? Şu anda iyi, güzel bir şey yaptı. Boyalar kabartıyor. Ama e, biraz daha bekleyelim. Ondan sonra göreceğiz sonuçları tam olarak. Şu anda tezgahın yarısına sürdüm. Saygılar, sevgiler, Özkan Şanverdi. Evet arkadaşlar, bayağı bir kabardı bunlar. Yaklaşık olarak iki dakika falan bekledik. Yok iki dakika bu falan. İşte bir şeyler bekledik ama şimdi şöyle bakın görüyorsunuz. Neydi markamız? Markamız neydi? Şöyle bir litre Car Well. Car Well. Evet. Yani bir litrelik. Şu anda görüyorsunuz. Bakın şurada bir başlangıç yaptım. Bakın böyle. Görüyorsunuz. Yani kolay bir şekilde görüyorsunuz değil mi? Bence etkili bir malzeme. Herkese tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, son halimiz bu. Güzel bir şekilde çıktı yani. Bir hiçbir şekilde şey kalmadı. Boyamız kalmadı. Yağlı boyaydı bu da. Neydi bizim markamız? Tekrar bir şey yapalım. Car Well. Car Well tavsiye ederim yani arkadaşlar. <clears throat> Bir litre. Dediğim gibi güzel bir marka. Kusursuz bir e, iş çıkarttı.
O beyazlı tenceresi var.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz son hali. Herkese tavsiye ederim. Böyle sıvı bir hali var. Böyle e, jel gibi. Güzel bir şey yani. Ee, bir de bu fayansın mermerin üzerinde iki kat boya vardı, yağlı boya. Ee, onun üzerinde de taş vernik vardı. Yani ona rağmen büyük bir şeyini yani ilk sürmemde çıktı. Bazı yerleri çok kalın olduğu için iki kat sürmem gerekti ama güzel oldu yani.